Nasıl durumlar İrem? Çıktı mı haftalık rapor?
Çıktı. Çok kötü. Satışlarımız hiç iyi gitmiyor.
Ya bu pazarlamada ciddi sıkıntılar yaşıyoruz bak. Yani bu marketing işine biraz kafa yormamız lazım bizim.
Evet. Ben konuşacağım müsait bir zamanda Haluk Bey'le.
Bence de bir konuş. Ya bir de bu Hüseyin abiyle Şükrü'yü bir çağıralım da onların şu iş saatlerini falan bir konuşalım. Yani adamların işe mişe geldiği yok. Sürekli arazideler. Bir de maaş ödüyoruz.
Evet ya, çok doğru söylüyorsun. Adamlar yok. Ben çay kahve servisi yapıyorum. Pazarlama yapacağıma çay dağıtıyorum. Çağırayım ben onları, dur bir dakika. Mesaj atayım.
At at. Hüseyin abi at.
Mesaj geldi. Bizi çağırıyorlar.
Çağıracaklar tabii. Sadece maaş almak için gidiyorsunuz işe.
Bak ya, şu çalışma saatlerimizi düzenleyelim Şükrü. Zırt pırt işe mi gidilir oğlum?
Düzenleyelim abi. Biz siz de ayakta durmasını öğrensinler.
Haluk abinin hatırı olmasa var ya, bir dakika bile durmam oğlum.
Ben de Haluk abinin hatırı için çalışıyorum abi. Yoksa beni isteyen ne şirketler var. <laughs>
Hadi hadi sallanma yürü.
Ha buyurun.
Kadriye Hanım, bir kredi kart teslim edeceğim.
Burada. Kredi kartı mı? Aa, Kadriye anne kredi kartım geldi.
Kime, bana mı?
Evet.
Ay kız, inanmıyorum. Ay, ay çok sevindim, çok heyecanlandım Allah'ım.
Bir imzanızı alacağım.
Ay. Nereye evladım?
Şuraya alın. Teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun.
Ay Kadriye anne neden ağlıyorsun? Kredi kartın geldi.
Ay kız, bunlar hepsi sevinç gözyaşları. Artık kötü günler bitti biliyor musun? Ay canım benim ya. Allah'ım bu günleri de bir görecektim. Çok şükür yarabbim. Gel, gel hadi oynayalım, göbek atalım. Haydi kız, hadi. Hadi, hadi, hadi.
İyi müzik açayım ben o zaman.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya.
Ne var İrem Hanım? Bizi çağırmışsın, acil bir durum mu var?
Tolga Bey görüşmek istiyor. Tolga!
Buyur daha gömlek ne var?
Ne var abi?
Ne var?
İrem Hanım görüşecek abi.
Yok, orada görüşecek.
Söyleyin kardeşim biriniz.
Ya Hüseyin abi, sizin bu çalışma saatlerinizi bir düzene sokmamız lazım.
Biz de şikayetçiyiz bu durumdan. Biz de istiyoruz düzene girmesini.
Evet ya.
Evet ya. Tabii. Biraz düzenli olun kardeşim. Zırt pırt çay istemeyin. Günde 2 tane çay isteyin. Anlıyor musun? Bir sabahleyin, bir öğleden sonra. Bana bak, çalışıyor musunuz, okey mi oynuyorsunuz? Adamı hasta etmeyin.
Yakup'un kahvesi mi kardeşim burası? Bu kadar çay içilir mi?
Ayrıca çay sizin kafanızı dağıtır.
Fazla çay tansiyonunuzu da çıkarır.
Ya değil mi?
Yakup'un oraya gidelim de bir çay içelim Şükrü.
Gidelim abi. Çaydan o kadar çok bahsettik ki canım çay çekti.
Aynen. İşkembeyi de unutmayalım oğlum.
Bu hayat yordu bizi abi.
Aynen Şükrü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.